Burası değil mi?
Evet, burası.
Evet, tam bir yerde.
Evet. Biz kaçta acaba? Yarın. Alo. Kapıyı açabilir misin? Geldik de biz aşağıdayız. Evet kardeşim. Aşağıdayız biz, bekliyoruz. Yani doğru yerdeyiz.
Doğru yerdeyiz.
İkinci kat dedi değil mi? Nerede?
Gel gel abi.
Ha, burası. Selamünaleyküm.
Aleykümselam abi, hoş geldin.
Allah, kapıda karşıladı be.
Lan geldi Ali abi, Testo Ali abi.
Merhaba kardeşim.
Merhaba abi, hoş geldin.
Ayakkabıları çıkarıyor muyum?
Abi çıkartalım ya, çıkartalım abi, aile evi.
Tamam, çıkartalım. Selamünaleyküm.
Abi hoş geldin abi.
Aleykümselam abi.
Selamünaleyküm.
Abi kusura bakma giriyorum ama yanlış anlama abi.
Selamünaleyküm kardeşim. Sıkıntı yok. Evet.
Abi direkt salona geçebilirsin.
Salon mu?
Buyur abi.
Aynen abi.
Nerede salon?
Buyur abi.
Salona geçebilirsin abi.
Abi onlar ne?
Bunlar kreatin tozu.
Bize mi aldın abi?
Evet, size aldım.
Abi çok teşekkür ederim abi.
Onu sonradan ben size şey yapacağım.
Abi hediye.
Hediye olarak.
Tamam abi.
Tamam abi.
Ben montu çıkarsam bir sıkıntı olmaz size değil mi?
Saygısızlık olmasın, ceketimi çıkartabilir miyim?
Yok abi, çıkar.
Çıkarıyorum.
Abi rahatına bak ya, sıkıntı yok. Ne haber abi, nasılsın?
İyiyim, siz nasılsınız kardeşim?
İyi abi.
Nasıl gidiyor?
İyi abi, teşekkürler.
İyi vallahi abi, ne olsun, iş güç devam.
İyi.
Tamam abi.
Çok güzel. Burası sizin ev değil mi?
Evet abi.
Aile evimiz abi.
Çok güzel. Aileyle yaşıyorsunuz değil mi?
Evet abi.
Evet abi, aile evimiz.
Kaç kardeşsiniz?
Toplam.
5 kardeş.
Ha, 5. Abin değil mi?
Aynen.
Yanlış hatırlamıyorsam videolardan görüyordum. Yasin değil mi kardeşim?
Evet abi, doğru.
Elleri ne oldu senin kardeşim?
Ya abi Batuhan'a bir kışkırtma yaptık da öyle bir şey var, spoiler vermeyelim.
Niye boyalı? Ha, kışkırtma. Ayıp olmazsa, zahmet olmazsa ben bir kameramanı sabitleyebilir miyim? Sizi rahatsız etmesin.
Tabii tabii abi, sen nasıl istiyorsun?
Evet. Ben size şöyle videolarınıza baktım. Spor yapıyorsunuz. Size şöyle hediye olarak kreatin tozu aldım.
Ya çok teşekkür ederim abi.
Doğru değil mi? Spor salonuna
Doğru doğru abi.
Evet spor.
gidiyorsunuz.
Evet spor yapıyorum evet.
Doğru abi.
Aynen. Ben videolara o vanilyalı.
Vanilyalı mı? Oo, en sevdiğim, en sevdiğim.
Aynen.
En sevdiğim, en sevdiğim.
Çok güzel. Bu da ben ne olduğunu bakmadım. Çikolatalı bu galiba.
Evet abi çok çok güzel abi.
Aynen.
Spor salonuna gidiyorsunuz. Devamlı mı?
Devamlı abi. Senin gibi olmaya çalışıyorum abi işte.
Yoksa? Ha. <laughs> Çok şükür. Çok teşekkür ederim kardeşim.
Sen sporla uğraşıyorsun ya abi. Saçların çok güzel abi.
İstiyorsan sıkıntı yok. Benim arkadaşlar var. Oraya yönlendirebilirim sizi.
Yok abi ben spor yapıyorum.
Ha, sen yapıyor musun kardeşim spor?
Ben abi bu ara bıraktım ya, iş güç.
Ha, bıraktın.
Bir market var ya bir de bizim.
Ha, çok güzel. Çok güzel.
Ya.
Zahmet olmasa bir internet şifreniz var mı ya?
Abi söyleyeyim abi. Söyleyeyim.
İnternetim yok da.
Şifre nedir?
Söylüyorum bir dakika abi, bekle. Ne haber abi, nasılsın?
İyiyim kardeşim, sen nasılsın?
Teşekkür ederim.
Tamam, ben barkod var mı?
Barkod yok abi. Barkod ne oluyor?
Ha, yok mu?
Barkod ne oluyor abi?
Normal barkod internet şeyi şey yapıyorsun.
Yok abi.
Yok mu?
Onun ne olduğunu bilmiyorum abi.
Tamam, ben sıkıntı yok. Ben şifreyi yazdım, bağladım. Abi lavabonuzu kullanabilir miyim?
Tabii gel gösterelim abi.
Varsa size zahmet.
Gel, tabii gel gösterelim. Sen otur ya. Otur
Teşekkür ederiz.
Aa, tamam ben buradayım.
ya sen.
Çok güzel.
Buyur abi. Lavabo.
Burası değil mi?
<laughs> Evet abi.
Peki çoraplarla mı giriyoruz yoksa ha, terlik varmış, pardon.
Abi.
Pardon. Pardon. Ama kapat. Nereye geldik biz böyle?
Abi işedin değil mi?
Evet evet.
Tamam abi.
Çok şükür.
Abi su falan içer misin?
Teşekkür ederiz. Sağ olun. Sen içer misin? Sufla.
Ben yok, teşekkür ederim.
Ha, tamam. Batuhan? Nereye böyle?
Kardeşim ister misin?
Teşekkür.
Rica ederim. Abi sana küçük bir hediyem var abi.
Allah razı olsun.
Şöyle buyur abi, misafire ikram.
Teşekkür ederim kardeşim.
Misafire ikram ettim abi.
Çok sağ ol.
Afiyet olsun abi.
Çok sağ ol kardeşim benim.
Abi.
Abi sen şeker kullanıyor muydun abi?
Yiyebiliriz değil mi? Ben kullanmıyorum ama arada atıştırmalık yapıyorum. Sıkıntı yok. Ben bunu küçük kardeşime götürürüm. Çok sevinir zaten o.
Anladım abi.
Evet kardeşim, dediğin gibi sadece geçim kaynağın şeyden, YouTube'dan değil mi?
Hı hı, evet.
Siz Çınar'la çekiyordunuz siz.
Aynen.
Çok güzel. Sen de Yasin kardeşim market işliyordun değil mi?
Aynen abi işte.
Ben seni takip ediyorum şeyden, Instagram'dan. Geçen bir sürü çocuklar falan gelmişti.
Aynen abi.
Sizi fotoğraf çekmek için, Batuhan kardeşim için. Doğru değil mi?
Doğru doğru abi. İşte hafta sonları da video çekiyoruz abi.
Çok güzel.
Öyle uğraşıyoruz.
Başka bir iş yapmıyor, sadece o.
Aynen abi.
Çok güzel. Peki Batuhan kardeşimi siz bir ara evlendirmeyi düşünüyordunuz. O ne oldu? Doğrudu değil mi?
Ya abi o bir formalite icabıydı da.
Tamam.
Şimdi öyle bir şey de var, bakalım hayırlısı abi ya. Şimdiden konuşmayın.
Yani yakın zamanlarda mı yoksa ha?
Ana Batuhan şey yapsın ha. Batuhan daha iyi konuşur yani.
Çok güzel. O ne için Batuhan kardeşim?
Abi ben migren hastasıyım biliyor musun?
Ha.
Aynen, masaj yapıyor abi.
Masaj için.
Aynen, hastayım biraz.
Çok güzel, çok güzel. Kiralıktı değil mi ev kardeşim?
Yok abi ev bizim ya.
Ha, ev size.
Zamanında işte 3-5 biriktirdik aldık.
Çok şükür. Güzel yer. Enteresan, çok enteresan bir yer. Köy gibi ama içerisi çok güzel. Köy gibi ama içerisi çok güzel. Şöyle köyü falan gösterebilirsin. Köy değil değil mi burası?
Köy değil abi. Şehrin içindeyiz abi.
Ha, çok güzel, çok güzel.
Köy değil abi.
Bir evi bana
Hangi köy abi?
Köy değil kardeşim.
Ha, tamam abi.
Çok eskiden bir köymüş abi de.
hani bir ev falan turu şey yapabilir miyiz? Bir gösterebilir misin?
Gel abi gezdireyim abi.
Şöyle hemen bu şeyden
Odanı falan.
Abi bura odama müsait mi değil bilmiyorum
balkondan bakalım abi.
Ha, Sıkıntı yok.
ama. Abi mutfak burası şey abi.
Ha, mutfak mı? Ha.
Balkon burası abi.
Burada ne, elma falan mı?
Abi evet abi ben ikram yok abi, boş ver.
Alabilir miyim? Ha. Evet, tamam kalsın.
Çürük olabilir abi. Ondan dolayı. Sonra bir şey yaparım.
Tamam. Ha.
Ama perdeyi böyle bırakmazsak olur mu bir daha?
Abi.
Kameraman adı neydi?
Aynen.
Kameraman.
Neyse biz onu kurgularız, sıkıntı yok. Kurguda şey yapmayız.
Abi.
Editçi onu şey yapar.
Sıkıntı yok abi.
Ayarlar, sıkıntı yok abi.
Evini yemedik.
Sıkıntı yok.
Yani yemek bir şey yok kardeş.
Evet.
Burası mutfak.
Tamam. Oo.
Aile yaklaşık bir aydır gelmiyor eve.
Burada ne yazıyor abi?
Aa.
Aile, bilmiyorum kardeşim ne yazdın. Aile bir aydır eve gelmiyor.
Mutfağın
Ondan dolayı ev biraz dağınık. Evet, gelin üst kata çıkalım isterseniz.
çöpler ne öyle?
Gelin. Bir aydır annemler şehir dışında.
Peki bir şey yok değil mi kardeşim?
Efendim?
Bir şey yok değil mi kardeşim?
O lambayı yaksana.
Bir şeyim yok.
He, annenin bir şey yok değil mi?
Yok yok, şehir dışındalar.
Tamam.
Bura üst kat, böyle çıkıyoruz.
Ha, peki
Merdivenlerden çıkıyoruz böyle.
buraya koyuyorsun mutfak böyle.
Ha, bunlar abi terliklerimiz aynı.
Tamam.
Genelde ben şu pembeyi giyiyorum.
Ha, çok güzel.
Burada böyle kıyafetler var. Lütfen burayı çekmesek olur mu? Lütfen, lütfen çekmeyin.
Sıkıntı yok, biz onu
Kamerayı kapatın.
Tamam, ben orayı çekmeden çıkarım.
kurgularız, biz onu. Sıkıntı yok.
Ya ben şöyle kapatayım lütfen.
Biz onu editleriz, sıkıntı yok.
Evet, lütfen.
Şöyle.
Burası banyo
Oo,
Banyomuz abi.
abi. Evet.
bayağı da büyükmüş.
Evet.
Evet.
İşte şey ısıtıcı işte ısıtıyor.
Abi şurayı kapatayım. Bura ablamızın odası abi.
Çok güzel. Çok güzel.
Burası annemlerin odası.
Çok.
Bayağıdır gelmiyor. Şu an küf kaplamış.
Abi burası da Çınar'ın ufaklığın odası.
Kapat. Tamam. Çınar'ın da odası da güzelmiş.
Böyle bir şeyi var. Aynen. Araba koleksiyonu falan da var abi şurada şöyle.
Şurada fotoğrafları değil mi? Çok güzel.
Burada benim odam böyle.
Şurada fotoğrafları. Şurası da senin odan mı?
Aynen.
Evet. Burada pasaportlarım var burada.
Peki nereye gidiyorsunuz? Pasaportları hazırlamışsınız.
Bakalım gideceğiz kardeşimle bir yerlere.
Ha.
Aynen pasaportlarım burada.
Güzel bir içerikler çekeceğim diyorsun.
Evet. Burada yeni duştan çıktım abi, kusura bakmayın.
Çok güzel. Ha, yeni. Ama şey, niye sarmıyorsun?
Efendim abi?
Şu kıyafet üstüne niye sarmıyorsun?
Abi bilmiyorum, ben böyle alıştım.
Tamam. Peki bunlar, sen bununla mı spor yapıyorsun?
Bu arada abi bu arada 5 dakika durur musunuz?
Şu bandında dandallarla spor yapıyorsunuz siz.
Benim spor saatim geldi abi, bir dakika. Evet abi, ben bunu yapıyorum.
Ha, burada. Şu köye kal. Peki bunlar ne yapıyor burada? Hayatta kalma challenge mı yapıyorlar? Onlara bir şey bakıp gösterebilir miyiz? Ne yapıyorlar onlar orada? Çok güzel. Peki bu da 1 milyon abone plaketi. O da 100 bin.
Aynen abi. Aynen.
Tamam. Çok güzel.
Ver Batuhan, sıra bende.
Adam da güzelmiş ha.
Dur setim bitmedi.
Ha.
Böyle abi işte set set sıra sıra çalışıyoruz.
O zaman para vermenize gerek yok. Aman dikkat et kameraman. Onu kurgularız, sıkıntı yok sonra.
Ver, sıra benim sette.
Güzel. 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 O zaman para çok güzel.
Abi nasıl bir bisepsler iyi mi?
O zaman sen iğne falan kullanmıyorsun değil mi? Ha.
Yok abi ya, aman diyeyim, yine kimse önermiyorum.
Aman kardeşim aman kullanma, öyle şeye girersen bir daha o işten çıkamazsın.
Yok, evet. Burada abi yağ var. Ben bazen yağ içiyorum abi.
İçine yağ mı koyuyorsun?
Ya hayır, ben yağ içiyorum abi.
Ha. Ha. Hastalık mı kardeşim bu? Ha.
Evet abi. Araba sevdam var benim.
Allah şifa versin.
Teşekkür ederim abi.
Allah şifa versin.
Araba sevdam var benim abi. Ben kendimi araba gibi.
Allah şifa versin.
Abi.
Ha kardeşim.
Şu
Ben kendim...
Ha.
onca Testo abi göstereyim abi.
Tamam.
Abi bunu dik tutarsan abi sen sana 100.000 TL abi.
Böyle mi atıyoruz?
Abi böyle dik duracak abi.
Abi bu imkanı yok.
Dik durmadı.
Bunu ben özel yaptırdım.
Ha. Tamam.
Bu bak Türkiye'de gerçekten yok abi. Bak şimdi. Bak şimdi izle bak.
Tamam.
Bak sen bunu bu şekilde tutamazsın abi. İmkanı yok.
Ben yaparım o zaman.
Yapamazsın abi. Yapamazsın abi. Abi imkanı yok diyorum, sen dalga mı geçiyorsun?
Olmuyor mu?
Olmuyor abi ya.
O zaman içinde bir şey mi var bunun?
Abi bunu gökdelenlerle atsan
Ben
Ha.
olmaz.
bunu özel yaptırdım abi. Özel üretim, özel yapım.
Tamam.
Evet.
Çok güzel. Onu o zaman bana sonra verirsin hediye olarak.
Evet abi.
Ben onu kardeşime götürürüm.
Abi hediye bunu veremem maalesef abi.
Peki bunlar niye burada küf olur?
Abi bunları almayalım ya.
Abi çekmeyelim abi lütfen.
Ha tamam, sıkıntı yok. Onu kurgularız biz videoda. Ben editçiye şey yaparım, sıkıntı yok.
Hadi. Lütfen kardeşim. Lütfen kardeşim.
Evet de çok güzel, fena değil. Evet, çok güzel.
Abi zamanında aldık.
Buradan mı açılacağım lan?
Abi aynen abi.
Işıklar.
Sadece genelde şu şeyleri kullanıyoruz.
Güzel.
Elektrik fazla gelmesin. Oha onu niye açtın?
Abi yüksek müsaadenle yatabilir miyim? Başım biraz ağrıyor da.
Sıkıntı yok.
Biraz yatayım. Yanlış anlama lütfen.
Çok mu yatacağım?
Biliyorum misafir ama.
Ha, o zaman arkadaşlar bu biraz yatacak. Biz uyandıktan sonra tekrar bir çekime şey yapabiliriz. Hem de o arada bir yemek falan şey yapabiliriz. Bir kısa bir mola verelim. Tekrar sizdeyiz. Evet kardeşim.
Abi uyumayacağım.
Kim?
Uyumaktan vazgeçtim abi.
Tamam, onu haftaya çekime gideceğiz. Aynen, sen ayarla bana.
Abi kime gidiyorsun?
İstanbul'da mıydı?
Kime gidiyorsun abi? Kime gidiyorsun? Kime abi?
YouTuber'lar var. Onları dünden beri yalvarıyorlar.
Abi ben de gelebilir miyim abi çekimlere?
Bize sıkıntı yok.
Ben.
Sen de şey olabilirsin, dahil olabilirsin.
Teşekkür.
İşte çok sıra var, çok kafa karışık. Hangisine gitsek?
Evet abi.
Şu an ne yapıyorum ben? Bana hangisine yakın, ben de en yakın olana oraya gidiyorum.
YouTube gerçekten zor bir yer abi, evet.
Ya öyle. Çok şükür kardeşim, çok şükür.
Ya YouTube biraz geçti.
Abi bir dakika.
Çok şükür.
Abi pantolonun çok özel galiba. Nereden aldın sorsam?
Evet, bunu çok özel bir yerden aldım, onu söylemeyelim şu an ya. O ben sana sonradan linkini atarım.
Abi şu yüzüne de bakabilir miyim ya?
Nereden oldu?
Yüzüne.
Ha, bu özel yüzük İran'dan geldi bana. Şöyle bakabilirsin.
Bakabilir miyim abi?
Çok özel bir yüzük, gümüş bir yüzük.
O Batuhan.
Abi hediye eder misin bana?
Ben bir dahakine hediye ederim, sıkıntı yok. Sana yenisini getiririm. Bu şu an kullanılmış.
Testo abi bir hep beraber bir fotoğraf çekilsek olur mu?
Olur olur kardeşim, gel. Gel çekelim böyle.
Abi şöyle geçelim hemen. Batuhan biraz kaysana. Testo abim ortaya otursun. Testo abi sen ortaya otursan böyle hemen bir selfie.
Kardeşim. Ha olur kardeşim, sıkıntı yok. Olur kardeşim.
Tamam. Evet. Batuhan şöyle bakalım.
Tamam. Çok şükür.
Televizyon çalışıyor değil mi?
Abi yani post atsam sıkıntı olmaz değil mi senin için?
Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Atabilirsin. Canım kardeşim.
Tamam.
Sıkıntı yok. O kreatin tozları suyla ya da sütle kullanabilirsiniz. Çok kullanmayın, çarpar.
Günde kaç kere atalım abi?
Günde 2 kere, sabah akşam yeter.
Tamam.
Tamam abi.
Aynen, sabah akşam yeter. Kardeşim senin çorapların niye böyle büyük küçük büyük büyük?
Ya abi diğeri yıkanmamış.
Ha, o yüzden.
Birini atarken birini atmamışım.
Zaten ne de olsa ikisi de beyaz, ne de olsa zaten ayakkabının içine giriyor zaten.
Sonuçta ikisi de beyaz abi. Aynen öyle abi.
Öyle, çok güzel.
Abi telefon geldi, kusura bakmayın.
Ha, tamam, sıkıntı yok.
Alo.
Abi vallahi şansına annemler de çıkmışlar da yola.
Ha.
Ha, geleceklermiş.
Ha, bir yerde gelmiyorlar zaten.
Aynen abi.
Ha, çok iyi, çok iyi.
Şurada abi vallahi yılbaşı ağacımız küçük.
Bir yılbaşı ağacını gösterebilir miyiz?
Şurada bak. Şurada küçük abi.
Çok küçük değil mi ya o?
Abi ya normalde biz inanmıyoruz da öyle şeylere ha.
Aşırı küçük. Ha. O da inancınız kadar olsun dediniz.
Ya Çınar Efe istedi diye aldık.
Az bir şey.
Abi kusura bakma, TikTok ben çok çok seviyorum abi, özür dilerim.
Ha, sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Peki TikTok'tan falan kazanıyor musun para?
Yani abi yok, hayır abi, kazanamıyorum abi.
Ha. Sadece şey.
Evet abi.
Tamam.
Şimdi çekeceğim abi, ayıp olmaz değil mi sana?
Tamam. Yok, sıkıntı yok.
Tamam. Tamam.
Çekebilirsin.
Tamam abi.
Sanki kendim için istedim ha. Sanki kendim için istedim.
Abi kardeşim de hemen bir çağırayım.
Çok güzel.
Onunla hemen bir tane video çekeceğiz.
Sıkıntı yok. Sıkıntı yok kardeşim. Çekebilirsiniz.
Çınar! Bir gelir misin?
Abi kameraman benim odayı çekmesi olur mu?
Video çekeceğiz.
Ha.
O da lütfen
Kameraman.
Sıkıntı yok.
lütfen.
Kurgularız onu. Sıkıntı yok.
Kamera abi ya olsun. Çok dağınık bir şey.
Çek çek kardeşim.
Tamam, kaydaki
Sıkıntı yok.
Kardeşim Çınar.
istedim.
Küçük kardeşim Çınar bu da.
Ha. Siz ikiniz çekiyordunuz değil mi?
Evet evet, ikimiz çekiyoruz evet.
Tamam. Gelir kaynağımız.
Çınar şimdi bir aynen <laughs> evet.
Çok güzel.
Şimdi gel bir tane video çekeceğiz. Gel halay çekeceğiz, tamam mı?
Tamam tamam. Sıkıntı yok. Ne yapıyorlar bunlar? İşte siz de zaten ne zaman bize geleceğini bize geleceğini deyip duruyordunuz. Biz de size kıramadık zaten.
Abi bir dakika, kameraman arkadaş bir çıksa.
Aynen. Onu biz bir sabitleyebilir miyiz arkadaşım kamerayı?
Sabitledim ben.
Öyle değil.
Ben de aynen.
Şurada.
Çınar gel abi. Uzaklaş abi.
Abi müsaitse sana şunu yapsam bozar mı seni?
Ha. Ya bozmaz, yapabiliriz ama saçın dağılmadan.
Tamam abi ben şey yapmayacağım.
Aynen. Saçın dağılmadan. Girmiyor.
Abi avrat gibi vardır abi. <laughs> Abi sıkıntı yok değil mi yaptım ama?
Yo yo, sıkıntı yok, sadece biraz başımı ağrıttın.
Bir ağrı girmedi.
Sıkıntı yok, sıkıntı yok.
Tamam abi.
Abi bir daha yapsana. Ben görmedim.
Hiç almadın mı kardeşim?
Hayır.
Çok güzel.
Abi tekrar yani kusura bakma.
Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Yapabilirsin. Tamam. Yeter böyle. Yeter kardeşim. Yeter.
Abi girmiyor abi.
Yeter kardeşim. Yeter. Yeter kardeşim benim, yeter. Kafamı ağrıttın, yeter.
Bu arkadaş kim?
Ama bu arkadaş kim abi?
Abi özelim var ama bak abi kurban olayım bak geldim misafir olarak da eyvallah ama özelime giriyor ya.
Abi bizlik bir şey yok. Kardeşim.
Lütfen ya abi.
Şuraya biraz kamerayı sabitleyelim biz zaten. Ondan sonra zaten bitiyor zaten. Bir şeyimiz yok zaten.
Abi böyle işte biz böyle gariban takılıyoruz. Böyle.
Hiç gariban gibi görünmüyor da ev tarzından.
Yok abi halimize büyük şükür abi yok biz.
Ha.
Abi montunu asayım ben abi senin.
Yani diyorsun sıkıntı yok, eyvallah kardeşim. Yani
Abi montun bu arada çok güzel. Ben alabilir miyim o montu abi?
Abi giyebilir miyim? Ben bir şu an giyebilir miyim?
bir giy, sıkıntı yok.
Abi çok sıcak tutuyordur o.
Biraz
Nasıl oluyor Yasin?
Süper. Bir de ben deneyebilir miyim Batuhan senden sonra?
Yok aynada bakacağım.
Aynada bak bir de ben denesem abi.
çok güzel. Sıkıntı yok, deneyebilirsin.
Problem olmaz değil mi? Tamam abi.
Deneyebilirsin.
Abi test abi. Bunu bana hediye etsen.
Onu ben sana, benim bir tane fazladan var.
Abi. Montum abi.
5-10 yıldır giymiyorum onu.
Abi montum gerçek abi.
Onu sana kargolarım. Sen bana arkadaşı falan yaz, kameraman arkadaşı adresini.
Abi montum gerçekten yok abi.
Ben de.
Adresini bana...
Ve rica ediyorum abi.
Yok ben neyle gideceğim kardeşim? Havalar çok soğuk zaten.
Abi arabam var abi.
Ben sana...
Arabam var yani abi.
Sıkıntı yok, sıkıntı yok.
Peki abi.
Abi bu arada dışarıdaki araba senin değil mi?
Evet benim.
Doblo olan değil mi abi?
Evet Doblo benim.
Tamam.
Abi Honda vardı.
Honda'yı sattık kardeşim ya.
Ha, şey bu da anahtar galiba abi, bakayım.
Aynen. Aynen. Arabanın anahtarı o da.
He, böyle. Özel mi abi bu anahtar peki?
Doblo'nun anahtarı.
Yani bilmiyorum, ben hiç Doblo görmedim ama.
Yani bize özel yapılıyor. Evet.
He, anladım abi.
Evet. Çok güzel araba.
Abi ben sana benim bir tane şurada yırtık bir montum var. Onu versem change yapsak.
Yok kardeşim, ben dediğim gibi arkadaşa sen yaz. Buranın adresini bilmiyoruz. Zaten nerede olduğumuzu bilmiyoruz. Çok enteresan bir yerdeyiz.
Köy gibi bir yerde.
Köy gibi bir yerdeyiz zaten.
Bence de.
Sen arkadaşa adresini yazarsın. Tamam mı kardeşim? Ben sana 10 yıldır kullanmıyorum zaten. Bir montu var. Onu sana veririm.
Anladım abi.
Tamam mı?
Senden bir istirhamım olsa.
Tamam.
Abi ben yeni bir TikTok kanalı açtım da.
Tamam.
Beraber bir TikTok açsak hem etkileşim olur.
Sıkıntı yok.
Şimdi senin de kitlen var ya abi.
Sıkıntı yok kardeşim. Sıkıntı yok kardeşim. Gel çekelim.
Gel abi şöyle.
Ne yapacağız kardeşim?
Abi öyle yalandan dans edeceğiz.
Ha.
Hatta abi sen otur istersen, şey var ya.
Ben oturayım. Benim başımda dans edebilirsin.
Diyor abi şu sesle hemen edeceğiz abi.
Sıkıntı yok kardeşim. Bu Batuhan şey iyi değil galiba. Bir şey mi var acaba?
Heh, abi şu sesle hemen. Sen oturacaksın abi. Ben buradayım abi. Şöyle biraz geri alıyorum. Sıkıntı olursa söyle abi.
Yok sıkıntı yok. Paylaşınca etiket atarsın, sana biraz kitle gelsin benden.
Abi senin TikTok hesap yok ama.
Ben kullanmıyorum kardeşim.
Ha, anladım abi.
Aynen. Sadece Instagram var.
Başlattık abi şöyle.
Oradan takip edebilirsiniz.
Heh. Abi sıkıntı yok değil mi?
Yok sıkıntı yok. TikTok zaten.
Abi bu arada Batuhan böyle şeyleri sevmez de genelde.
Ha. Ha.
Abi ben paylaşacağım bunu akşam.
Güzel. Paylaşabilirsin, etiket atabilirsin bana. Sıkıntı yok.
Tamam abi. Şöyle ben taslağı kaydettim.
Sıkıntı yok. Bunu istiyorsanız bir hastaneye falan götürebiliriz. Sıkıntı yok iyi değilse.
Ya abi şu an o kadar paramız yok hastaneye gidecek kadar.
Ha. Acaba ben size şey yaparım.
Yakıt da yok abi.
Sen bana kardeşim bana bir IBAN at.
Tamam mı? Bir IBAN'ı falan ben senin yanına geleyim. IBAN'ı bir gösterebilir misin?
Abi utanıyorum. İban göster abi.
Göster, sıkıntı yok. Tamam kardeşim. O zaman biz abisinden şey yapalım. At sen bana IBAN.
500 lira atalım. Çocuklar aç karnında doyursun.
Tamam, karnları doyursun.
Teşekkür ederiz abi, sağ ol.
Rica ederim, ne demek.
İşte garibanlık böyle bir şey.
Kardeşim. Kardeşim senin çok ağzın kokuyor.
Hı.
Sen ne yedin böyle?
Abi <laughs> işte açlıktan abi.
Ha. Ha, açlıktan. O zaman tamam, hadi gel atalım. Gel çek çek kardeşim.
Yani diş macunu bitti abi. Bir aydır alamıyoruz.
Ha, ben size şimdi para atıyorum. Tamam.
Abi sende de para az kaldı ama abi.
Attık. Sıkıntı yok. Bana yattık zaten ayın 23'ünde. Bir de çorap kokuyor da.
Abi benim çorabım asla.
Abi bizim çoraplar kokmaz da sen geldikten sonra bir koku gelmeye başladı.
Abi
Ha.
bizim gerçekten çoraplarımız A kalite.
Öyle mi? Peki rengi niye böyle siyahlanmış?
Abi normal değil mi? Beyaz çorap hani rengi siyah.
Ha.
Normal değil mi abi?
Çok güzel.
Normal abi. Yani normal olduğunu biliyorsun abi.
Çok güzel.
Niye soruyorsun ki böyle bir şey?
Çok güzel arkadaşlar.
Sen de kaldır abi, senin de ayaklarına bakalım.
Sen de kaldır bakalım ha. O da siyah.
Yani abi yanlış anlamazsan sen eve gittikten sonra bir koku geldi ama.
Ha yo, biz şöyle bir sabitleyelim kardeşim.
Abi tanıştığımıza çok memnun oldum abi.
Arkadaşları rahatsız etmeyelim. Ben de çok memnun oldum kardeşim.
Geldiğin için çok teşekkürler abi.
Siz de beni misafir ettiğiniz için
Artık abi gitsen iyi olur. Annemler gelecek.
Evet abi.
çok sağ olun.
Çok teşekkürler abi.
Rica ederiz.
Kapıyı gösterebilirim istersen abi.
Misafir ettiğiniz için çok teşekkür ederiz.
Hediyeler için çok sağ ol abi.
Rica ederim. Onları dediğim gibi günde 2 kere kullanabilirsiniz.
Aynen abi. Buyur abi.
Teşekkür ederim.
Buyur abi.
Çok da kullanmayın, zararlı. Bu arada da filan ürününüz yoksa ben arkadaşlar filan şey yapabilirim, yönlendirebilirim.
Tamam abi.
Onlar size güzel bir fiyattan ayarlar.
Tamam abi. Tamam abi.
Benim adım Testo Ali.
Tamam abi.
Onlar Testo Ali de sana çok güzel şey
Tamam test abi.
Abi aşağı kadar eşlik edelim mi?
yapabilirler. Yok yok, sıkıntı yok.
Tamam abi.
Görüşürüz abi.
Ben şey yaparım, giderim.
Allah'a emanet. İnşallah haberleşiriz abi, tamam.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim.
Ben
İnşallah, inşallah.
Abi
gidiyorum.
Sağ olun,
Kusura bakma.
kapıyı da kapatırsan
sağ olun. Sıkıntı yok.
Görüşürüz abi.
abi süper olur.
Sıkıntı yok.
Görüşürüz kardeşim.
Çınar'a
Tanıştığımıza memnun oldum.
Görüşürüz kardeşim. Hayırlı işler sana.
Abi
Görüşürüz.
selam söyle.
görüşürüz abi. Bir de sıkıntı aile gelecek ondan dolayı.
Görüşürüz. Sıkıntı yok. Çınar'a da selam söyleyin.
Aleykümselam abi, görüşürüz.
Abim görüşürüz.
Haberleşiriz. Çok sağ ol. Evet arkadaşlar, çok enteresan bir yerdeyiz. Köy gibi zaten. Şöyle bakabilirsiniz. Ama ev çok değişik. Çok değişik bir çocuk. Keşke gelmeseydik.
Değil mi? Başka birilerinin artık.
Neyse olsun, sıkıntı yok. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Böyle bir videoların devamı gelmesi için lütfen yorumlarınıza yazın.
Burada büyü yapıyorlar.
Şöyle böyle de büyü falan yapıyorlar acaba. O kadar arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.